Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız. Bu sefer yanımda Egemen yok. Bakalım hangisinde kaldık, nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Chapter 1'deyim. A sticky mess. Tamam. Şimdi burada diyor ki enjoy Mrs. T get crowded in sticky mess adding jello. Here butter the and ruin bedtime. Biz bunun banyosuna jel koyacakmışız. Jelatin mi? Öyle bir şeyden bahsetti. Bir şişe varmış. Onun içine jel koyacağız. Tamam, hemen başladık. Şimdi jelatin buluyor. Tamam, bulalım. Jelatin nerede olur? Mutfakta. Yenilen jelatinden bahsediyor değil mi bu? Tam Mrs. T'yi yukarıda gördüm. Heh, burada. Ama olmuyor. Şimdi Add jello the bathtub. Tamam, bir bakalım. Buraya çıkalım ama bu nerede şu anda? Hiç bilmiyorum. Tamam. Banyoyu bulalım. Banyo nerede? Tamam, burada. Şunun içine koyacağız sanırım. Suyun içine koyacağız. Allah Allah. Tamam, bu normal su sancak galiba. Şimdi alt kata inelim çabuk. Öğretmenimiz bizi görmeden. Umarım yanlış yapmamışızdır. Orada çünkü bir sürü şey vardı. Köpük koyduk jelatinin olduğunu anlamasın diye.
Orada kalacak galiba.
Hello? I'm stuck! Help!
<laughs> Evet, orada kaldı. Şimdi ne yapacağız? The horde small from stick bomb to Majesty and for the prefect well to reveal the mystery. Bir bomba koyacakmışız bir yere. Ama çok güzel. Ne demek ki bu? Bunu çeviremedim. Bir şey bulmamızı istiyor ama buralarda bir şey olmalı. Kibrit gibi bir şey bulmalıyız galiba bombayı yakmak için. Aa, burada merdiven var mıydı hiç hatırlamıyorum. Atlayamıyor muyuz? Oturuyormuşum. Tamam. Merdivenin olması burada gerçekten önceden yok. Bir şey merak ettim ona baktım. Tamam, şuraya bir girelim. Oh hayır, kapana bastık. Buraya geliyor. Kaç. Ha, buraya gelmiyormuş. Dışarıya çıktı. Hı, tamam, bir şey bulduk. Bu ne?
Time for a nice steam.
Sanırım bir kabin vardı ya, onun içine oraya gideceğiz. Bunun içine onu dolduracağız havayla. Sanırım bir tür hava. Yani bir gaz. Kafam var. Az daha basıyordum. Ya yine bastım ki. Tamam, bir enerji alalım. Ay. Bir sürü enerji aldık. 4 tane. O beni sisti. Tamam, dikkatli olmalıyız. Ne yapıyor ki?
Steamy steam can't wait to be clean.
Görüyor mu? Bizi görmüyor. Bunun içini havayla dolduralım.
Aa, kilitleyecek miydik orayı? Ben de orada bir tahta var. Neden var diye bakıyordum.
You thought you could break.
Tamam, o tahtayı kilitlememiz lazımmış bizim.
Paris'i Paris yapan.
Biz o spreyi nereden bulduk? Şeyden bulmuştuk sanırım. Alt kat vardı. Adı her neyse artık. Tamam. Acele edelim. Tamam, buradasın. Buldum seni. Şimdi şunu alalım. Hemen bahçeye çıkalım.
Time for a nice steam.
Kapan olmasın artık ya. Öf, kapandan nefret ediyorum. Tam ortasından yürüyorum bir de.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Tamam, acele edelim. Görmüyor bizi. Hah, indirdik. Şimdi çıkalım ve bu bombayı atalım. Gaz bombasını.
What is that smell? Is it me? Do I smell? Oh, stink bomb! Let me out! Let me out! Please! Just open the door!
Evet, şimdi bir daha başlıyoruz. Bakalım.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take 2 days? I need my dress now!
Kıyafetten bahsediyor bir tane. Bu ne peki?
Where is my
O kutu ne? Anlamadım ben. Tamam, şurada kutu. Yarısı mı koyacaktık acaba? Öyle bir şey hatırlıyorum. Tamam, bizim maket bıçağı veya makas gibi bir şey bulmamız lazım. Şurada alet edevat yeri var. Orada kesin vardır. Olmazsa testereyle açarız.
Bir tane de bant bulmamız lazım sanırım. O şeyi kapatmamız için. O şey her neyse artık. Ama burada bant yoktu değil mi? Evet, burada bant yok. Şimdi bakalım. Sesi aşağıda, biz yukarıya çıkalım. Yukarıda bant. Heh, bant. Tamam, şimdi ne bulacağız? Maket bıçağı. Evet, maket bıçağı lazım olabilir. Ya makas istemezse aşağı inelim bakalım. Ama o da hemen aşağıdık ya. Yukarıdan buradan inelim aşağı. Hey, yukarıya mı geliyor? Oh hayır. Tamam, biz de ben aşağı iniyor sandım onu. Buradan inmeyi istemiyorum. Tamam, buradayken biz de şu şeyi açalım. Açtım. Ne koyacağım ki içine? Bunun içine bir şey koymam lazım benim. Ne koyacağım ki bunun içine? Ay, ikisinin üstüne de bastım ya. Hiç enerjim kalmadı. Param. Bir tane alabiliriz. Olmazsa video izleriz. Aynen. Ha, şurada bir şey var. Arı kovanı mı alacağım acaba? Ha, kovan koyacağız. Şurada top gibi bir şey var. Muhtemelen odur. Alalım. Şöyle. Hı, koyalım buraya. Aa, arılar saldırdı bize. Tamam, yeniden deneyelim. Benim enerjim az. Şimdi bir çevirmeye daha çalışacağım. Tamam, anladım bu sefer. Evet arkadaşlar, ben bir tane video izledim. Ve enerji topladım biraz. Şuradan üst kata bir çıkalım. Üst kattan maket bıçağıyla bant bulmuştum. Sonra bahçeden de arıyı buluruz. Ama eldiven de bulmamız lazım sanırım. Çünkü bizi arılar sokuyor orada. Eldiven nerede bulabiliriz? Bu sisli nerede? Buraya gelmiyor değil mi? Tamam, aşağı iniyor, harika.
Üstteyken ay bir eldiven bulmamız lazım. Yanlışlıkla bir tanesini atabilirim. Makyaj bıçaklarının iki tane dursun o yanımızda, ne olur ne olmaz. Ay sen ne ara buraya geldin? Kendimi görüyorum. Kaç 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 kaç. Tamam, o sırada mutfağa gideyim ben. Mutfaktan bir şeyler bulabilirim. Hayır. Yine bastım.
Make sure you'll never bother me again.
Tamam, o çıksın orada. Ay giremedim. Ben üst kata geçeyim yine de. Tamam ama eldiven yok ki buralarda hiç. Arılar beni sokuyor. Sokmaması için eldiven gibi bir şey girmem lazım. Burada önceden eldiven vardı örümcek bölümünde. Evet, buralara geldim. Nereden çıkalım? Çıktım çıktım. Öf. Şu odalara bakalım. Bu odalara girmemişim. Sanırım alt katta. Bakın arı kovanını gördüm orada. Tamam, o aşağı yukarı çıkıyor. Ben de aşağıya arayacağım bu sırada. Mutfakta yoktu eldiven değil mi? Hayır, enerjim bitti. Ben bir tane daha video izleyeyim. Evet, video hala sürüyor. Tamam, bitti. Evet, bir tane daha izleyebilirim. Ama izleyemiyoruz. Şimdi nerede olabilir? Mutfağa bir yeniden bakayım ben. Çok iyi bakmadım. O da buraya geliyor. Tamam, dışarıya çıkmam lazım. Yanımızda şu merdiven olsun. Bak, ihtiyacımız yok artık. Elimizde şuraya bakayım bir, belki burada eldiven olabilir. Bir de maşallah ne kadar büyük. Tek kendisi yaşıyor evde.
Tam ileride. Şurada. Eldiven nerede ki, bulamadım. Eldiven de sokuyor hemen. Alt katta olabilir mi? Dur şuraya bakalım. Burada da yok ki. Çok karanlık. Hah, dolaplar var. Hih, buraya mı geliyor? Evet. Kaç. İnadına buraya geliyor bak. Ben varım buradayım. Hayır, olamaz. Dur elimize alalım. Heh. Yaşasın. İlk defa yakalanmadan bir şey yaptım. Bu kapanları hep yakalanıyorum. Şuraya atıvereyim. Enerjim yine çok az kaldı. Şuradan girelim bir yere. Nerede o? Üst kata çıkıyor. Of, sonunda ya. Çık üst kata, ben de bir tane daha video izleyeyim. Enerji çabuk bitiyor. Bu kötü. Durun bakalım, çalmayı deneyeceğim. Yanlış yere bastım. Neyse. Evet, birazcık daha bekledim ben. Videoyu başlattım. Bir video daha izleyemiyorum. Tamam ama bu şey nerede? Eldiven bulmam lazım benim. Üst kata çıkıyorum. Yüzüstüydü üst katta. Dolapta olabilir mi? Ya ama eldiven olmalı ki. Hiç her yere baktım neredeyse. Bakmadığım yer yok. Birkaç yer var, oralarda da değildir. Şuraya girmiş miydim? Girmemişim. Burada da yok. Enerji ya. Enerji içeceği olmalı. Az var enerji içeceği. Tamam, birazcık daha bakınıyorum etrafa. Buraya geliyor. Biz de aşağı atlayalım.
Bir daha denesem mi almayı? Tamam, merdiveni ben şuraya bırakayım. Bunu almıyorum zaten böyle. Öyle bir yere koymuşum ki arayı alamıyoruz kovanı. Hani kıyafet gibi bir şey de yok. Baksın her yere. Geziniyorum boş boş. Kaç tane video izledim. Enerji bulmak için. Aa, ne oldu? Böyle mi açılıyor bunlar? İlk defa görüyorum. Buraya geliyor değil mi?
What should I wear to the masquerade party?
Evet, çok yakında.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
O kıyafetler nerede?
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
<laughs> Pekala, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yorumlarınızı, o şeyleri nerede bulacağım bana yardımcı olursanız sevinirim. Bugünlük bu kadar olsun. 20 dakika 39 saniye 40, 23 dakika olur diyelim hadi biz. Yardımcı ekipman olarak yine mobizen kullanıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.